Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün birlikte fillet yuvarlatma komutunu göreceğiz. Hemen başlayalım. Kısa yolu F Enter deyip komutu aktif ediyorum. İlk önce radius'la başlayacağız. Bir tane rakam girmem gerekiyor. on diyelim. Bu şekilde kenarlarını seçerek yapıyorum. Fakat e, bir tane yaptıktan sonra komuttan çıkıyor. Bunu da nasıl geri getireceğim? Enter'lıyorum arkadaşlar. Tekrardan komuta giriyor. Böyle enter'laya enter'laya hepsini yapabilirim. Bu şekilde. Evet. Şimdi e, polyline'ı göstereyim. Polyline normalde e, çokgenler için kullanılan bir komut. Bu da çokgenlerin arasına bir anda, yani hepsini birlikte fillet atmak için kullanılıyor. Nasıl oluyor arkadaşlar? Hemen bunu da gösterelim. Radius diyorum gene. İlk önce sayıyı gireceğim. on dedim. Enter'ladım. Buradan polyline'ı seçiyorum. Bakın hepsini aynı anda attı gördüğünüz gibi. Evet, devam edelim. Bunu geri alıp diğer komutu gösterelim. F Enter diyorum. Burada trim komutu ne işe yarıyor arkadaşlar? Trim komutuna girdim. Trim, e, ben fillet'i atmadan önce, attıktan sonra bu kenarda bir tane çizgi kalıyor. Onları silmeye yarıyor. Şu an e, trim'deyim ben. No trim diyorum. Ve hemen radius'umu yapayım. Bakın gösterelim. Bu şekilde bakın. Buradaki kısmı silmedi. Ama bunu geri açabilirim. F enter, T enter diyorum. Trim dedim. Şimdi tekrardan radius yapalım. on diyelim. Bakın bu sefer sildi gördüğünüz gibi. Trim bu işe yarıyor. Ve e, son olarak arkadaşlar multiply'ı gö- görelim. Ona da F enter dedim. Radius'a giriyorum. İlk önce bir sayı gireceğim. Kaç diyelim? beş. Enter'ladım. Multiply'e girdim. Bu da komple hepsini hiç durmadan, komuttan çıkmadan filletliyor. Bakın böyle. Evet. Evet arkadaşlar, bunu da bitirdik. Son olarak undo seçeneğine bakalım. İlk önce rectangle'dan bir tane dikdörtgen çizeyim. F enter diyorum. Ee, R enter on multiply ile başlayalım çizime. Evet. Bu şekilde diyelim bunu geri almak istiyorsunuz. Buradan undo kısmına basarak e, fillet'i geri alabilirsiniz. Evet, e, mantığını bu şekilde anlattık. YouTube kanalımıza destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.